Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Gürsel'inleyim.
Bugün
Gürsoş. <laughs>
yine güzel.
Evet. Ee, Gürsel'inle bir video daha çekmiştik. Onu görenler varsa balon.
Evet.
Doğru balon mu yanlış balon mu, değil mi?
Evet. Balonlar hala burada.
Evet.
Çaça ay ay.
İzlediyseniz anlamışsınızdır. Ee, şimdi e, yine evet.
İğ, iğneleri iğne.
Işıklı bugün e, şu videomuzun ismi ışıklı eşyalar.
Videomuzun adı neydi?
E, şimdi size ışıklı eşyalarımızı eşyalarımı göstereceğim. Dört tane.
Hadi bakalım.
Şimdi ilk hangisi olsun Gülsoş?
Bence hepsini birden gösterelim.
Hepsi birden olmaz bence.
İlk bu.
Tamam. Lambayı kapatsan. Evet arkadaşlar, sonra beni tam göremiyorsunuz. Açsa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar, bu tüm e, duvarlara yansıyor.
O da muhteşem.
Bakın.
Arkadaşlar ay bile var. Arkadaşlar kendimi uzaydaymış gibi hissediyorum.
Bundan. Hatta renkli de olabiliyor. Hemen yapıyor. Bir dakika.
Arkadaşlar böyle çok güzel bir şey. Bu. Şimdi öbür şeyimize geçelim arkadaşlar.
Evet. Tamam.
İlk sonra bu.
Bu da bak arkadaşlar, bu da bana Gülsel'in doğum gününde almıştı.
Hadi ışık. Ben vermiştim.
Evet, almıştı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın evlen.
Dur yüzünü göster.
Şaka. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın evlendim.
Arkadaşlar yüzük.
Şaka yapıyorum arkadaşlarım. Bu toka.
Hadi sen lambayı kapat, ben açayım.
Arkadaşlarım çok güzel. Arkadaşlarım çok güzelmiş.
Aa, yukarıda gökkuşağı çıkıyor.
Aa, arkadaşlarım yukarıda gökkuşağı çıktı.
Dur göstereyim. Bakın.
Arkadaşlarım benim uykum geldi. Uyuyorum ben.
Gülsel'in lambayı kapat.
Arkadaşlarım.
Dıt.
Uuu, disco. Arkadaşlarım şimdi öbür şeyimizi göstermek için açıyoruz. Arkadaşlar öbür şeyimiz şu.
Hayır, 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 hayır.
Öbür niye göstermiyor?
Hayır. Şimdi ne?
Arkadaşlar hadi.
O en son. Şimdi e, üçüncüsü bu arkadaşlar ama bunun şu anda şarjı yok.
Geliyor.
Şarjı olmadığı için maalesef bunu çekemiyorum ama şimdi dördüncüsüne geçiyoruz. Lambayı kapatsan.
Ben açıyorum.
Arkadaşlar.
Dur. İlk önce bir resmi göstereceğim. Sen aç şimdi. Işığı aç bir.
Arkadaşlar ilk önce
Dur ben açarım. Burada, burada da ışık var ya. Burada. Dur Gülselin ha. Gülselin.
ben yaparım.
Dur Gülselin. Gülselin.
Arkadaşlar lambalar bozuldu. Bakın arabamız.
Bu tablo ama şimdi ışıklı tablo olacak.
Bun, bunları da
Bakın arkadaşlar, ışıklı tablo. Hatay'dan almıştık.
aşağıda arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bunu bunu gördüğünüz arkadaş çizdi.
Evet.
Bunu da bunu da.
Ben çizdim. Ama çok kötü.
Bu çok güzel arkadaşlarım. Bu da çok güzel, bu da çok güzel.
Ya.
Kötü diyor.
Şunu ben çizmiştim.
Şunu.
Şu fili.
Arkadaşlar çok güzel. Ama kötü olduğunu düşünüyor kendisi.
Üstündeki de filin üzerindeki bir şey işte.
Arkadaşlar bu Af- Afrika fili galiba.
Gülser'in videomuz bitti. Hadi diyelim arkadaşlarımız. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. I love you.
I, I love you mommy.
Şu arkasındaki resmi de göstereyim. Göstereceğim. Gülser'in anneler günü tişörtü. Pazar günü giyecek tamam.
Arkadaşlar Blackpink Blackpink şeyimiz de var.
Bunu göstermeyeceğim. Neyse. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar.